Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size aloe vera bitkisi hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Benim bitkim bu şekilde. Peki nasıl böyle bol yavrulu ve canlı gözüküyor? Bol yavru verilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Önemli püf noktaları var. Bunları size paylaşmak istiyorum. Öncelikle bitkimiz şifalı bir bitki. Onun için evlerde hanımlar tarafından çok tercih edilen, yetiştirilmek istenen bir bitki. Çünkü cilt maskesinde, yanıklarda, cildimizde maske yapımında kullanılan bir bitki. Öncelikle yetiştirilmesinden başlayalım. Bitkimizin toprak seçimine başlayalım önce. Aloe vera humuslu ve organik maddeler açısından zengin toprakları tercih edilmelidir. Çünkü toprağımızın geçirgen olması önemlidir. E, toprağın su tutmaması önemlidir. Su tutan toprakta aloe vera sağlıklı olmaz. Çünkü sağlıklı olmaz. Çünkü bunun nedeni e, bitkimizin çok fazla suyu sevmemesidir. E, çünkü çok fazla suda e, çürüyen bir bitki. Onun için de toprağımızın e, su tutmaması gerekir. Toprağına ayda bir e, vitamin de verebilirsiniz. E, çiçekleriniz için hazırladığınız kürlerden verebilirsiniz. Ama çok fazla sulamaktan kaçınmanız gerekmekte. Güneş ihtiyacına geldiğinizde çok fazla güneşi sevmeyen bir bitki. Hatta hiç sevmeyen bir bitki. Direkt güneş ışığında yaprakları kırmızıya döne, döner bitkimizin. Ve dışarıyı seven bir bitki aslında. Evlerde yetiştiriyoruz ama dış mekanda daha güzel olan bir bitki. Ama böyle evinizin kapalı balkonu varsa oraya konumlandırarak direkt güneş ışığı almayan ama ışık alan bir bölümde böyle yetiştirebilirsiniz. E, bitkimiz kolay e, çoğaltılabilen bir bitki. Kökten ayırma yöntemiyle çoğaltılır. E, bitkimizin bir tane küçük e, dalını alarak e, küçük bir saksıya dikmeniz gerekmektedir. Özellikle küçük saksı tercih etmeniz gerekmektedir. Ee, küçük saksı tercih etmemizin sebebi de bol yavru vermesi için. Çünkü bu önemli püf noktası. Ee, öncelikle bitkimizi küçük bir tanesini dikiyoruz. <clears throat> Küçük saksıya. Ee, kökleri sıkıştığı için üstten yavru vermeye başlıyor. Benim bitkimin saksısı küçüktü. Ben geçen sene değiştirdim. Şu an değiştirmeyi düşünmüyorum. Ama böyle dar e, saksıda daha çok yavru verdi. Ve böyle e, güzel oldu. E, bol yavrulu olması ve dekoratif olarak da e, çok güzel göründüğünü e, gösterdi bize.
Evet, kenarları testereli, testere bitkisi de denilmekte. Bir diğer adı testere e, bitkisi de geçmekte. Sarı sabır olarak da bilinmekte. E, bitkimizden maske yapılmakta, e, jelden. E, içindeki jeli akıttığınızda e, içine limon, zeytinyağı karıştırarak maske de yapabilirsiniz. Bakımı oldukça kolay olan bir bitki. Evet, bitkimizin e, en önemli püf noktası toprağını su tutmaması, küçük saksıda olması, bol yavru vermek için. Suyu fazla sevmemesi, direkt güneş ışığına koymamamız gerekmekte. Direkt güneşi sevmez. Peki siz e, bitkinizi direkt güneş ışığına koydunuz mesela ve bitkiniz kızarmaya başladı. Korkmayın. Bitkinizi tekrar gölge bir ortama aldığınızda tekrar böyle yeşil e, rengini alacaktır. E, çünkü direkt güneş ışığında e, bitki yaprakları kırmızı gibi olur. E, ve çok suladığınızda bitkiniz çürümeye başlar. Bir de bundan bahsetmek istiyorum. Ve toprağı çamurlaşmaya başlar. Çamurlu su tutan bir toprakta bitkimiz güzel yetişmiyor. Saksınızın altındaki deliklerin fazla olması gerekmektedir. Drenajı iyi olması gerekmektedir. Bitkimizi evde yetiştirmek bu şekilde. Ee, dışarıda yetiştirmek istiyorsanız dışarıda gölge bir ortama e, dikip çoğaltabilirsiniz. Bitkimiz donlara dayanıklı bir bitki olmadığı için e, aşırı don olan yerlerde bitkimizin içeride e, muhafaza edilmesi gerekmektedir. Evet, e, bitkimin e, önemli püf noktalarını size söyledim. Kökten ayırma yöntemiyle e, çoğaltılabilmekte. Bu şekilde küçük bir tane yavrularından e, küçük bir saksıya dikerseniz bitkinizi çoğaltabilirsiniz. Jel yapmak istiyorsanız da bitkimizin büyük dallarından bir tane keserek içine maske yapan videolar da hazırlamak istiyorum aslında maske yapımı hakkında. Belki ilerleyen günlerde maske yapımı hakkında da size bilgi vermek isterim. Bitkinizin böyle saksıda bol yavrulu olmasını istiyorsanız tavsiyelerime kulak verin derim.
Evet, aloe vera bitkisi hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızla destek olursanız, beğenilerinizle destek olursanız çok e, minnettar olurum. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için.